Hande ile birlikte olma Nejat. Biliyorum şu ana kadar söylediklerimin tam tersini söylüyorum sana. Hatta ben izin verdim ve şu an çok pişmanım. Yaptığım her şeyin çok dengesiz olduğunun da farkındayım.
Sen kendin söyledin zaten. Benim bir şey söylememe gerek kalmadı.
Evet ama Nejat bak, başka kim olursa olsun ama Hande olmasın lütfen.
Eminim çok haklı bir sebebin vardır.
Var. Ama söyleyemem. Nejat yapma ne olur.
Ya Suna yeter artık. Hande'yle ilgili kötü bir şey söylemeni istemiyorum gerçekten.
Ama
Ne ama? Hande'yi yeterince tanımıyorsun.
belki sen yeterince tanımıyorsundur.
Ben tanıyorum. Hande benim için çok önemli. Kayra için yaptıklarını tekrar hatırlatayım mı sana?
Ya o sadece seni istediği için.
Sence ben Hande'nin bana olan ilgisini daha önce fark etmedim mi? Senden icazet aldığı için mi gelip benimle konuştu? Hayır. Bunu zaten yapacaktı. Doğru zamanın geldiğini düşündü ve yaptı. Çok zor bir şey. Cesaretinden dolayı ona saygı duyuyorum. Saygı duyduğum için de bir cevabı hak ediyor.